Fuat Uğur, T V yüz. ERDOĞAN'ın gölgesini kendi cüssesi sanan milletvekilleriyle iki bin yirmi üç olmaz. AK Parti'de iki bin yirmi üç seçimleri için milletvekili adayı olmak isteyenlere yönelik çalışma geçen yılın Eylül-Ekim aylarında başladı. AK Parti Genel Merkezi'nden alınan bilgiye göre öne çıkan isimler için seksen bir ilde anket çalışması yürütüldü. Genel Merkez yönetimi bir yandan mevcut milletvekillerinin performansını ölçtü, bir yandan da yeni isimler, yeni yüzler konusunda araştırma yaptı. Belirtildiğine göre parti yönetimi vatandaşın beklentileri üzerine sahada yürütülen çalışmalardan yola çıkarak raporlar da hazırladı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a sunulmak üzere. Çalışmaları organize edenler mevcut milletvekillerinin ve aday olacakların performanslarını nasıl ölçüyorlar dersiniz? Misal, meclise devamlılık kaç puan? Sahada çalışma ve vatandaşla iyi bir iletişim, onların taleplerini genel merkeze doğru yansıtma, bu konuda takipçi olma, ilgili olduğu alanda literatürü izleme, konumunu kullanıp çıkar elde etmeme, dürüstlük, seçmenle ilişkilerinde kibirli olmama, olaylara doğru teşhis koyma, ağzından çıkanı kulağa duyma, yenilikleri takip edip öneriler sunma, siyasi gelişmeleri iyi analiz edip sosyal medyayı doğru kullanma gibi kriterler puanlamaya dahil mi? Çok şey mi istedim? Hayır değil. Daha epey var. Kolay değil öyle. Yukarıdaki kriterlerin hepsi vatandaşın beklentisiyle doğrudan doğruya örtüşüyor ve tamamı teşkilat yöneticileri için de geçerli. Ben bazı istisnalar dışında son dönem milletvekilleri ve yöneticileri için çok müsbet sözler söylemeyeceğim açıkçası. Derin bir hayal kırıklığı içindeyim. Başlıktaki gibi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın toplumdaki karşılığını arkasına alarak, onun gölgesini kendi cüssesi sanarak kasım kasım kasılan, ekabirleşmiş bir milletvekili profilini bu parti tabanı hak etmiyor. Son dönem kibrinden ve güçten zehirlenmiş milletvekili ekseriyetiyle karşı karşıya kaldığımı söylemek zorundayım. Onlardaki bu zafiyetin yarattığı açığı kapatmaya çalışan sınırlı sayıda milletvekiliyle yöneticinin çabalarını ve çalışmalarını takdirle karşılıyorum. Zaten parti onların yüzü suyu hürmetine dinamizmini koruyabiliyor. Bütün yük sırtlarına yıkılmış durumda. üç beş büyük şehirde milletvekilleri ve adaylar pek tanınmaz ama diğer şehirlerde vatandaşa sorulursa yeterli bilgi alınacaktır. Nasıl, hangi ilişki ağlarını ve networkleri kullanarak seçilmeyi başardılar bilmiyoruz ama tanıdıkça insan hayret ediyor. Sevilmeyen isimleri aday göstermenin vatandaşta nasıl büyük bir tepkiye sebep olduğunu AK Parti yöneticileri artık anlamak zorunda. Çünkü mevcut profillerden oluşan tabloyu Türkiye hak etmiyor.
Bu yüzden önümüzdeki seçimde öncelikle vatandaşta karşılığı olan, sevilen, mesleğinde başarılı olmuş, seçim bölgesini ve gideceği yeri navigasyonla bulanlardan değil, kapı numaralarına kadar bilen adamlardan, kadınlardan isimler aday gösterilmeli. Geçmiş dönemde öyle isimler milletvekili yapıldı ki vatandaş arasında bugün giderek yaygınlaşan şöyle tehlikeli bir tepki oluşmaya başladı. AK Parti'ye bir ders vereceğim ama oyum Cumhurbaşkanımıza. Bu noktaya gelinmesinde il ve ilçe teşkilatlarındaki adam kayırmacılığın, nepotizmin, akraba kayırmacılığının, bu ilişki ağlarının ekonomik ve bürokratik alanlara yansımasının da etken olduğunu söylemek zorundayım. Aslında tepkinin AK Parti oylarını nasıl etkilediğini az çok kamuoyu araştırmalarından görüyoruz. Seçmenin neden böyle düşündüğünü iyi analiz edip gerekli önlemler alınmazsa işler sarpa sarar, benden söylemesi. Oysa vatandaşta oluşan bu fikri milletvekili aday listelerini yukarıda sıraladığım kriterlere uygun olarak dört dörtlük hazırlayarak sonlandırmak mümkün. AK Parti geçmiş seçimlerde belki de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan daha çok vakit bulabildiğinden bu işi çok iyi yapıyordu. Ama son zamanlarda Cumhurbaşkanı'nın işi delege ettiği kişilerin yanıltmasıyla sorunlar yaşanmaya başladı. Son yerel seçimlerde de aynı şey oldu. Yerel yönetimlerden sorumlu isim olan Mehmet Özhaseki'nin araştırmalarda ben öne çıkıyorum diyerek Erdoğan'a kendi lansmanını yapması gibi. Oysa herkes biliyordu ki Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok aday gösterilseydi Ankara bugün AK Parti'deydi. Kişisel hırsların nelere mal olduğunu bugün herkes görüyordur umarım. Mehmet Özhaseki isminin neden yanlış olduğunu yalnızca birkaç sebeple anlatayım gelecek seçimlerde ipucu olması bakımından. bir. Ankara'nın ülkücü tabanı eski bir ülkücü olan Mansur Yavaş'a yöneldi. iki. Özhaseki M H P ve ülkücülerin yeterince desteğini alamadı. Keçiören, Sincan ve Altındağ gibi ülkücülüğün kalelerinde ilçe belediye başkanları yüzde altmışın üzerinde oy alırken Özhaseki çok gerilerde kaldı. Misal, Keçiören'de Turgut Altınok yüzde altmış üç, Mehmet Özhaseki yüzde elli bir aldı ve diğer ilçelerde C H P lehine olan büyük farkı eritemedi. üç. Ankara'da yüzde doksan olan katılım bu seçimde yine aynı nedenle yüzde seksen beşe düştü. Burada sandığa gitmeyenlerin daha çok AK Partililer olduğu söylenebilir. Kısacası gösterilecek her aday aynı zamanda AK Parti'ye oy taşıyabilecek isimlerden olmalı. Oyları öğütenlerden değil. Şöyle söyleyelim daha açık olsun. Bu ve benzeri kriterler ele alınarak seçilen milletvekili adayları seçim sonuçlarını Türkiye çapında en az yüzde üç dört oranında etkiliyor. Bunu her bir oyun ne kadar kıymetli olduğunu çok iyi bilen, başta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm parti kurmayları takdir ediyor olmalıdır. Fuat Uğur, T V yüz.